DTP sanatçı dostu bir parti. Partinin lideri de diğer ağır topları da sanat dünyasına sıcak bakıp sıcak yaklaşıyorlar. İşte Demokrat Türkiye Partililerin sanatçı dostu olduklarının en sağlam kanıtları.
Demokrat Türkiye Partisi kurulduktan hemen sonra iktidar ortağı olarak siyasette bir ilki başardı. Ancak partinin ilk olma özelliği bununla sınırlı değil. DTP sanatçı dostu bir parti olarak da ilk. İşte bu savın en güzel örnekleri. DTP lideri Hüsamettin Cindoruk önceki gece partisinin Kocaeli'nde düzenlediği dayanışma gecesine katıldı ve gecede sanatçı Safiye Soyman'a şarkılarında eşlik etti. Cindoruk doğum günü olmasına rağmen DTP'nin gecesine katılan Safiye Soyman'ın bu ince davranışına yine aynı incelikte bir tavırla yanıt verdi. Safiye Soyman'a elleriyle pasta yediren DTP lideri sanatçının yeni yaşını da dansa davet ederek kutladı. DTP'nin sanatçı dostu bir parti olduğunun bir başka kanıtı Yıldırım Aktuna ile Ajda Pekkan arasındaki sıcak ilişki. Yıldırım Aktuna ile Ajda Pekkan her fırsatta birbirlerine zaman ayırmaya çalışıyor. İkili artık iyice alevlenen aşklarını kamuoyuyla paylaşıyor. Onların bu dansları, bu yakınlıkları sadece aralarındaki sevgiyi değil, DTP'nin sanatçı dostu olduğunu da ispatlıyor. DTP'lilerle sanatçılar arasındaki sıcak bağın kahramanları sadece Cindoruk ve Aktuna değil. İşte bir başka DTP'li Gökberk Ergenekon. Gönlünde de Nilüfer var. Ünlü ikili birlikteliklerini yıllardır sürdürüyorlar. DTP'nin ağır toplarının sahne dünyasına bu yakınlığı yüzündendir ki sanki şemsiye sanatçıların üstüne bir başka açılıyor.